Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar bazen alkışlanırken bazen mahkeme yerden yere vuruluyor. Mahkemenin kapatılması bile gündeme getiriliyor. Yüksek Mahkemenin verdiği kararlara uyulması gerekirken sanki mahkeme böyle bir karar vermemiş gibi dikkate bile alınmadığı konular oluyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne A İ H S ülkemiz bin dokuz yüz elli dört yılında taraf oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını bin dokuz yüz seksen yedide, mahkemenin kararlarının bağlayıcılığını ise bin dokuz yüz doksan yılında kabul etti. Anayasamızda yapılan değişikliklerle temel hak ve özgürlüklerden birisinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinden itibaren anayasal yargı denetimi başlatılmıştı. on üç yılda yedi yüz bin başvuru. Bireysel başvurularla ilgili kararlar yalnızca somut olayın çözümüne katkı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda anayasal hakların yorumlanmasına ve hukuk devletinin güçlendirilmesine yönelik ilkeleri de geliştiriyor. Bireysel başvuru sayesinde temel hak ve özgürlüklere ilişkin anayasal ilkeler yalnızca anayasa yargısında değil, ceza, idare, özel hukuk gibi farklı alanlarda da farkındalığı artmış olarak uygulanıyor. Yargı mercilerinde ortaya çıkan yorum farklılıklarını gideriyor, ortak bir içtihat oluşturma işlevini de üstleniyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya, bireysel başvuru sistemi içinde on üç yılda yaklaşık yedi yüz bin başvuru yapıldığını, binlerce hak ihlalinin giderildiğini, anayasal ilkelerin daha görünür ve işlevsel hale geldiğini belirtti. Özkaya şöyle devam etti. Yargıda ihlal kararları. Bireysel başvuru sistemi başarılı bir şekilde uygulanıyor. Nitekim iki bin yirmi dört yılında yıl içinde yapılan yetmiş bin başvuruya karşılık mahkememiz yaklaşık altmış yedi bin başvuruyu sonuçlandırdı, beş bin beş yüz elli bir ihlal kararı verdi. Mahkememiz bireysel başvurunun yanında norm denetimi alanında iki bin yirmi dört yılında yapılan iki yüz otuz altı iptal ve itiraz davasından da iki yüz otuz üç iptal ve itiraz davasını sonuçlandırdı. Bu yılın yirmi üç Eylül tarihine kadar yaklaşık elli bin bireysel başvuruya karşılık kırk bin civarında başvuru karara bağlandı. Bireysel başvuru mekanizması bir yandan Türk hukuk sistemini dönüştürürken diğer yandan Anayasa Mahkemesi'ni de hak ve özgürlüklerin korunmasında merkezi bir konumu taşıdı. Toplumsal adaletin tesisi bakımından vazgeçilmez bir kurum haline getirdi. Dolayısıyla günümüz itibarıyla mahkememiz de diğer tüm yargı kurumlarımız gibi bireylerin adalet arayışının en önemli aktörlerinden biri oldu.
Adalet arayışı. Son yıllarda en çok duyduğumuz hak, hukuk, adalet sözcükleridir. Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya, anlamının yüzde yüz doğru olduğuna inandığım bir söz var dedi ve onu şöyle açıkladı. Bir insan uzun ömürlü olmak isterse adaletli olsun. Bu durum devletlerde de aynıdır. Adaletli olmak ömrü uzatır. Adalet, adaletin olmadığı yerde ne devletin devamından ne de toplumun huzurundan söz edilebilir. Çünkü toplumun refahı, güvenliği ve iç barışı ancak adaletle mümkündür. Adaletli bir düzen, bireyler arasındaki güveni pekiştirir, toplumsal bağları kuvvetlendirir ve devletin meşruiyetini sağlam temellere oturtur. Gerçekten de adalet, hayatın üzerinde yürüdüğü zemindir. Devleti ayakta tutan, bireyi güven içinde yaşatan, topluma refah ve gelişme imkanı sağlayan asli dayanaktır. Adalet, devletin temeli olmakla birlikte aynı zamanda toplumun da vicdanıdır. Adaletin zedelendiği yerde toplumsal barışın, güvenin ve refahın da yara alacağı açıktır. Avukatlara kolaylık. Hak arama yollarının etkinliğini artırmak amacıyla teknolojik dönüşüme özel bir önem veriliyor. Bireysel başvurular sadece fiziki ortamda yapılabilirken bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bireysel başvurular elektronik ortamda UYAP Avukat Portalı üzerinden de yapılabilecek. Böylelikle hem erişilebilirlik artmış olacak hem de başvuru süreçleri daha hızlı, etkin ve şeffaf şekilde yürütülecek. Anayasa Mahkemesi'nde yargı kuruluşları sıkça bir araya geliyor, toplantılar düzenleniyor. Dün yapılan sempozyumun konusuysa Anayasa Mahkemesi iptal kararlarının geriye yürümezliği kuralının nasıl yorumlanması gerektiğiydi. Bu bağlamda ortaya çıkan hukuksal sorunlar varlığını sürdürmeye devam ediyor. Kadir Özkaya'nın önceki Anayasa Mahkemesi başkanlarını da sempozyuma davet etmesi tam bir kadirşinaslık örneğiydi. Gazetemiz yazarı, Anayasa Mahkemesi Onursal Başkanı Yekta Güngör Özden ağabeyimiz de oradaydı. Dün yapılan sempozyumun birinci oturumuna Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Basri Bağcı başkanlık etti. Danıştay üyeleri Burakan Melikoğlu, Ali Alpan, öğretim üyeleri Profesör Doktor Yasin Söyler, Profesör Doktor Neslihan Karataş Durmuş, ikinci oturumunu Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Hasan Tahsin Gökçen yönetti. Yargıtay üyeleri Ahmet Ömeroğlu, Hamit Yelken, Profesör Doktor Hamide Zafer ve Profesör Doktor İbrahim Özbay, iptal kararlarının geriye yürümezliği kararlarının adli yargıdaki uyuşmazlıklara etkisini tartıştı. Bu önemli sorunu yargı aşmak istiyor. Nasıl bir sonuç çıkacağını bekleyip görelim.